Mukan Kağan'ın ölümünden sonra gücünü kaybeden Göktürk Devleti, tarihin en büyük utançlarından birini yaşadı. Bağımsızlıklarını kaybeden Türkler Çin'in egemenliği altına girdi. Yüzlerce yıldır özgürce at koşturan bu halk şimdi efendilerinin toprağında birer köle gibi yaşıyordu. Türk töresi unutulmaya, kültürü yozlaşmaya başlamıştı. Bozkırlar sessizliğe bürünmüş, umutlar tükenmişti. Ta ki bir adam bu karanlığa bir ışık yakana kadar. Adı Kutluk'tu. Halkının çektiği acılara daha fazla dayanamayan bu genç bey, yanına topladığı birkaç yüz yoldaşıyla birlikte Çin esaretinden kaçarak dağa çıktı. Amacı sadece bir isyan başlatmak değil, atalarının mirasını, devletini ve onurunu yeniden kazanmaktı. Bu dağa çıkış, Türk tarihinin en cesur ve en umutlu adımlarından biriydi. O umutsuzluğun ateşinde parlayan bir kıvılcımdı. Kutluk dağdan inerek dağınık haldeki tüm Türk boylarını tek tek ziyaret etti. Onlara atalarının destanını, özgürlüğün tadını hatırlattı. Her bir boyun liderine, "Sana ilini devletini yeniden derleyip toparlayacak bir lider geldi," dedi ve boylar ona inandı. O andan itibaren adı İlteriş Kağan oldu. Yani ili derleyip toparlayan Kağan. Yanında ise bilge veziri ve komutanı Tonyukuk vardı. Bu iki büyük lider bir avuç isyancıyı kısa sürede yenilmez bir orduya dönüştürdü. İlteriş Kağan kurduğu bu orduyla Çin'e karşı büyük bir mücadele başlattı. Hızlı baskınlar ve zeki savaş taktikleriyle kendilerinden sayıca üstün Çin ordularına ağır kayıplar verdirdi. Her zafer Türklerin sönmüş umutlarını yeniden yeşertiyor, esaretten kurtulanlar yeni kurulan devlete akın akın katılıyordu. İlteriş'in kılıcı bağımsızlığın yolunu açıyordu. Ve beklenen an geldi. Çin'e karşı elde ettiği zaferler sonucu gücünü pekiştiren İlteriş Kağan, Türklerin kutsal başkenti Ötüken'e döndü. Orada atalarının ruhunun huzurunda 2. Göktürk Kağanlığı'nı resmen ilan etti. Böylece Türkler yaklaşık yarım asır süren esaret hayatından kurtularak yeniden devlet sahibi oldular. İlteriş Kağan bir milleti yok olmaktan kurtaran ve ona yeniden hayat veren bir lider olarak tarihe geçti.